Bir matbaada dikdörtgen şeklinde büyük kartonu aşağıdaki şekilde olduğu gibi ortadan önce ikiye sonra üst üste konularak tekrar ortadan ikiye kesilmektedir. Karton benzer şekilde 7. kez kesildiğinde elde edilen parçası aşağıdakilerden hangisidir? Karton ne oluyormuş arkadaşlar? İkiye kesiliyormuş. Şimdi birinci kez kesildiğinde ne olur arkadaşlar? Bir tane kartonu ikiye böldüğünüz zaman kaç tane parça elde edersiniz? 2 tane. İkinci kez kesildiğinde tabi bunu üst üste koyuyorsunuz. İki parçayı, yani şöyle düşünün. Bunu üst üste koydunuz. Şimdi iki tane parça var ya. Bir daha kestiniz. Ne oldu? Kaç parça oldu? 2 ile katlandı. 4 parça oldu. Üçüncü kez kestiğinizde ne olur arkadaşlar? Zaten bu kadar vardı. Bir daha kestiniz. 2 kat daha ne oldu? Arttı. Yani 8 tane parça oldu. Dördüncü kez kesildiğinde ne olacak? 1, 2, 3, 4 kere varken bir kere daha kesildi. 16. Burada dikkatinizi çekerse birinci kez kesildiğinde 2 üzeri 1 tane. İkinci kez kesildiğinde 2 üzeri 2 tane. Üçüncü kez kesildiğinde 2 üzeri 3 tane. Dördüncü kez kesildiğinde 2 üzeri 4 tane parça oluyor değil mi? Her ikiye kesildiğinde üst üste konularak ikiye kesildiğinde ne oluyor arkadaşlar? Parça sayısı 2 kat artıyor. Hani habire 2 ile çarpılmış gibi. Dördüncü kez kesildiğinde arkadaşlar 2 üzeri 4 kadar parça olursa bize neyi soruyor? 7. kez kesildiğinde ne olur arkadaşlar? O parça 7 kere 7'nin 2'nin 7. kuvveti kadar 1, 2, 3, 4, 5, 6 ne olmuş olur? Çarpılmış olur. Yani bir bakıma 2 üzeri 7 tane parça oluşur arkadaşlar.